Herkese merhaba dostlar. yirmi dört Haziran Cumartesi yine bir hafta sonu Bursa programıyla bir aradayız. Bugün Bursa'da on koşuluk bir program var. Ee, akşam da yine keyifli bir İstanbul programı vardı. Ben İstanbul yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Oradan değerlendirmesini ve takibini de <clears throat> yapabilirsiniz. Ben yine bugün e, Bursa için yine tuttuğum safkanlardan ve iyi koşmasını beklediğim safkanları yine e, ön plana çıkarmaya çalıştım. Tabii siz de yine tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu, kurguyu yapma noktasında yine Bursa programı için e, değerlendirmeye çalışalım. Bursa'da birinci koşu saat bir buçukta maiden bir yarış vardı. Hö üç yaşlı Araplarda bin üç yüz metre kumda da on iki safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabii bir numaralı Ardahan önemli bir Faratoy temsilcisi olan safkan yine İbrahim İsmail Diner idaresinde bugün öncelikle değerlendirilmesi gerekir. Safkan son ikinciliği tatminkardı. E, kumda iyi koşuyor safkan. Bugün e, muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken e, safkandır bir numaralı Ardahan. Tabi safkanın rakibi noktasında üç numaralı Babasoy yine Halil Kaplan idaresinde muhakkak denenmeli ve ekür avantajıyla on iki numaralı Reşide. Bence bu üç safkanı biraz daha ön planda tutmak gerekiyor. bir numaralı Ardahan'dan iyi bir koşu. Rakibi noktasında üç ve on iki numaralı safkanlar yeterli olacaktır. Geldik ikinci koşuya, şartlı üç mücadele iki yaşlı İngilizlerde bin iki yüz metre kumda da beş safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki önemli bir natif kan temsilcisi bir numaralı Nord. Masum Demirbaş idaresi safkan çıktı, ilk yarışta mükemmel bir dereceyle kazanmıştı. Kuma da giden e, Royal Abjar pedigrisiyle bugün yine ön planda olacak. Bu safkanı bir öncelikle değerlendirelim. Tabi rakibi noktasında Erhan Aktuğ'la bomboş kilosu olan iki numaralı Genesis, önemli bir Tri Valley temsilcisi olan safkan son yarışını çok güzel bir dereceyle kazanmıştı. Bugün muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkandır. Yani bir ve iki numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim keyifli bir mücadele. Geldik üçüncü koşuya, şartlı dört mücadele üç yaşlı İngilizlerde iki bin iki yüz metre çim beş safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Son ikinci tatminkar olan önemli bir Power Scroll temsilcisi iki numaralı Şenak Yüz. Çetin, At, Çetin Taş idaresinde öncelikle değerlendirilmesi gerekir. Bugün e, bu safkanı bir kesinlikle bir değerlendirelim. Rakip noktasında dört numaralı Yukepsiu. Halil Kaplan idaresinde bu önemli Torok temsilcisi rakiplerinin en ufak hatasını kesinlikle geri çevirmeyecektir. Muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkandır. iki ve dört numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir müsabaka gibi gözüküyor.
Geldik dördüncü koşuya, maiden bir yarış var. üç yaşlı Araplarda bin üç yüz metre kumda da on bir safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki ben bu grup için bir tane safkan önereceğim. Bu safkanı ben kuponuma yalnız bırakacağım ki o da Onur Yıldız'ın yarış içerisinde bir sıkıntı ve problem yaşatmaması durumunda bu gruptan kalite olan safkan bir numaralı Cebe Bey, önemli bir Araslı özgün temsilcisi olan safkan e, yarış içerisinde bir sıkıntı ve problem yaşamaması durumunda ben bu grubu kolay geçmesini bekliyorum ki zaten son üçüncülüğünde bile e, bu grubu çok kolay bir şekilde geçmişti. Bugün uygun bir grup yakaladı. Bence günün bankolar arasında değerlendirilebilir bir numaralı Cebe Bey. Beşinci koşu aynı zamanda ikinci altılı ganyanında başlangıç ayağını oluşturuyor. Handikap on dört mücadele var. dört yukarı İngilizlerde bin iki yüz metre kumda da on dört safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Baktığımız zaman zor bir o kadar da dengeli mücadele aslında, hangi safkan e, gelirse gelsin e, benim için çok da fazla şaşırtıcı olmayacaktır ama ben Ekiro Avantajı ile oğlum Özgür ve iki numaralı Kaptan Cem ikilisini e, ben biraz ön planda tutuyorum bu zorlu koşuda. Tabi rakibi noktasında son çim yarışını ölçü almadığım beş numaralı Take Oat Erhan Aktuğ idaresinde bir değerlendirilir. Rakibi noktasında yine üç numaralı Bartu Efe. Selim İpek idaresinde her zaman bu tarz grupları değerlendirebilen bir safkan. Yine bir numaralı Linjin Enerji, yine Furkan Himle, yine on numaralı Power Smell Ali Şenbari idaresinde muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkandır. Yine geniş oynayacak arkadaşlar. dört numaralı Kaptan Gold gibi, yine dokuz numaralı King Arel gibi, hatta sekiz numaralı Dragon Heart gibi safkanları da geniş oynayacak arkadaşlar değerlendirilebilirler. Çünkü baktığımız zaman çok zor bir o kadar da dengeli mücadele. Buradan güzel de bir ganyan elde edebiliriz. Ee, dediğim gibi e, ben tekrar sıralama vermek e, istiyorum. üç numaralı Bartu Efe, iki numaralı Kaptan Cem ikilisini ben biraz daha ön planda tutuyorum. Yerimiz varsa bir numaralı Lincoln Enerji, beş numaralı Take Ot, on numaralı Power Smil. Bu dört beş safkan ayrım yapılmamalı. Daha sonra çok geniş oynayacak arkadaşlara dört numaralı Kaptan Gold, yine dokuz numaralı King Arel ve sekiz numaralı Dragon Heart bence yeterli olacaktır. Geldik altılı ganyanın ikinci ayağına, handikap on altı mücadele var. Döhö dört yaşlı Araplarda bin iki yüz metre çimde de on yedi safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Aslında bu grup için bir tane safkan yeter ama ben yine bu safkana güvenemedim ki o da altı numaralı Prenses Turbo. Ali Kaplan idaresinde gerek e, çim olsun gerek kum olsun İstanbul pist mesafe tanımadan koşuyor. Bu Caş temsilcisi baba kanatlı Turbo öncelikle değerlendirilmesi gerekir. altı numaralı Prenses Turbo küçük kuponlara da banko olarak denenebilir ki ben de banko yazmayı düşünüyorum. Zaten rakip olarak safkana baktığım zaman bir iki numara Alsafyan var, bir de bir numaralı Lal Çiçeği var. Onun dışında e, ya da yedi numara Ünlü Yar. Yani çok da fazla rakip göremedim. Ama dediğim gibi altı numara Prenses Turbo yine bankolar arasında değerlendirilebilir. Biraz daha ön planda olacak altı numaralı Prenses Turbo.
Geldik altılı ganyanın üçüncü yana handikap on dört mücadele var. Dişilere has bir yarış üç yaşlı İngilizlerde bin üç yüz metre kumda da on bir safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Yine dengeli mücadele iki numaralı Gami Gami önemli bir Scarface temsilcisi. Bugün Furkan idaresinde muhakkak kuponlarda şans verilir. Furkan Him idaresinde bugün değerlendirilir. iki numaralı Gami Gami'den bugün iyi bir koşu gelecektir. Tabi Safkan rakibi noktasında iki avantajla bir numaralı Brace the Victory, dokuz numaralı Vishwa Wind'le birlikte ekiri koşacak olan Safkan'a dikkat diyelim ve ben son olarak üç numaralı Master Queen Tolga Yıldız idaresinde yeterli olacaktır. Yani iki ve üç numaralı Safkanlar, bir, iki ve üç numaralı Safkanlar ayrım yapılmadan kuponlarda şans verilmeli. Geldik altılı ganyanı dördüncü yana. Satış bir mücadele dört yukarı İngilizlerde bin dokuz yüz metre kumda da yedi safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Ben bu grup için bir tane safkan önereceğim. Yine bu safkanı da kuponuma banko olarak koyacağım ki o da yarış içerisinde bir sıkıntı ve problem yaşamaması durumunda bir numaralı Archie bence çok daha önce de geçtiği bu grubu ki yedi sekiz boy fark atarak geçmişti bir numaralı Archie. Bugün yine tekrar bu grubu geçmesini bekliyor ve günün güvenilir bankolar arasında yerini almasını bekliyorum bir numaralı Archie'nin. Geldik altılı ganyanın tabela yana maiden bir yarış var. Yine Döhö üç yaşlı Araplarda bin üç yüz metre kumda da on bir safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. sekiz numaralı Çam Sakızı. yirmi yedi nokta sekiz gibi mükemmel yakın da bir düzlük sprinti var safkanın. Bugün Erhan Aktuğ idaresinde öncelikle değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. sekiz numara Çam Sakızı'ndan iyi bir koşu gelecektir. Rakibi noktasında Muhammed Mirbilgin'le iki numara Berkitan e, rakip olabilir Safkan'a. Zaten baktığım zaman çok da fazla bir rakip göremedim. E, ben bu iki safkanı biraz daha ön planda tutuyorum ama yine tuttuğunuz safkanlar varsa yine Berkant Gökçe ile ikinciliği tatminkar altı numara Ayşe Hanım'ı deneyebilirsiniz. Ama sekiz numara Çam Sakızı'nı biraz daha ön planda tutuyorum. Yerimiz varsa altı ve iki numara safkanlar değerlendirilebilir. Geldik altılı ganyanın son ayağına, handikap on beş bir mücadele var. Döhöv dört yukarı Araplarda bin dört yüz metre kumda da on yedi safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabi yine günün en kalabalık ve en zor koşularından bir tanesi aslında hangi safkan gelirse gelsin çok da fazla şaşırmayacağımız bir grup koşuyor. Yine yirmi tane safkan, yine daha önce de yine aynı grup koşmuştu. Bir numaralı Çetin Su Furkan Him'le bugün ihmale gelmez. Bir öncelikle değerlendirelim. Rakibi noktasında üç numaralı Buz Kralı Mahmut Bağla, yine Safkan son ikinciliği tatminkar, yine muhakkak kuponlarda şans verelim. iki numaralı Oğlum Mutlu İzmir'de daha iyi koşuyor ama Bursa'ya da e, Safkan yavaş yavaş e, çalışmalarında harika olduğunu ispatladı. Yine muhakkak değerlendirelim. Yine Kumcu Safkan dört numaralı Son Parıltı gibi, yine altı numaralı Oğlum Yaman gibi ve sekiz numaralı Selkutan e, muhakkak denenmeli. Daha sonra dokuz numaralı Ulubey'i Cemal Paso'yla son yarışını kazanmıştı. Bugün yine muhakkak değerlendirilmesi gereken e, safkanlardır. Yine ihmale gelmeyecek safkanlar.
Yani bir numaralı Çetin Su ve üç numaralı Buz Kuralı'ndan bugün iyi bir koşu. Rakibi noktasında da iki, dört, altı, sekiz ve dokuz numaralı safkanlar muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken safkanlar olarak göze çarpıyor. Arkadaşlar Bursa yorumlarım bu kadar. Dediğim gibi akşam yine İstanbul vardı. Ben İstanbul yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Oradan değerlendirmesini ve takibini de yapabilirsiniz. Yine bir sonraki yarış günlerinde görüşmek üzere. Her oynadığınız ganyan olsun inşallah. Herkese bol şanslar, bol kazançlar. Yine hafta sonu pazar programıyla görüşmek üzere.